Evet, bugün fakir ve Enes'in başına gelmeyen kalmadı. Polis olup devriye attılar. Suçluları yakaladılar. Aralarına yeni küçük bir dost eklendi. Kötü mafyanın eline düştüler. Fakir ve Enes sizce kurtulabilecek mi? Fakirin ve Enes'in kurtulmasını isteyenler şu an beğen tuşuna bassın bakalım. Arkadaşlar bugün gece devriyesi bizde. Dışarıda köyümüzü, köylülerimizi korumak için biz polisler dolaşacağız ve köyümüzün güvenliğini sağlayacağız. Silahlarımızı aldık. Gece devriyesi başlasın arkadaşlar. Çalışıyor mu bu? Aha çalıştı. Şimdi ışıklarımızı yakalım. Şöyle sinyallerimizi de verelim. Hadi bakalım Enes.
Fakir beni almadın.
Ne?
Beni almadın, beni almadın.
Ne?
Lan beni almadın, beni.
<laughs> Enes.
Lan beni almadın be. Yarım saattir koşuyorum.
Ya tamam oğlum be. Allah Allah gel. Şöyle git. Aha. Gecenin bir yarısı. Ne arıyor oğlum? Enes gel gel gel. Sessiz ol sessiz ol. Bak adam içeride bir şeylerle uğraşıyor. Baksana şuna.
Vallahi mi?
Evet bak bak bak. Allah Allah.
Şimdi şunudaki bıçakları da buraya koy. Tamam, ışın kılıcı burada.
Enes Enes sessiz ol sessiz ol.
Tamam kardeşim, tamam, merak etme. Of midem.
Ne? Ne yapıyorsun? Lan ne yaptın sen? <coughs> Lan Enes yürü git lan uzağa. Of of ben gidiyorum. Sen şuradaki adam dur bakalım, kaldır ellerini. Buradaki kutularda ne var?
Bir şey yok.
Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza not bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız ekranda isminiz gözükecektir. Yorum yazmayı unutmayın çünkü yorumlarda ekranda isminiz gözükebilir. Haberiniz olsun. İyi seyirler.
Mutfak bıçağı var.
Gecenin yarısında mutfak bıçağı mı taşıyorsun sen?
Gece mi de şu an?
Yok gündüz. Gece tabii, baksana ya.
Ama ben bunun hiç farkında değilim. Siz verin de gideyim bari.
İyi o zaman hadi git.
Gideyim bari.
Dur nereye gidiyorsun? Allah Allah.
Gene günlük rutin şaka.
Aç şu kutuları ya da sen açma ben açayım. Aa, ana hakikaten mutfak bıçağı.
Geldim polis.
Dur lan Enes.
Kaldır elini, kaldır elini. Sen de kaldır.
Enes ben de polisim.
Kaldır sen de kaldır.
Oğlum dur bir.
Heh, vallahi fazla gaza geldim. Ne oluyor?
Dur şu kutuya bir bakayım. <gasps> Bu ne oğlum? Bununla ekmek mi kesiyorsun?
Yok bunlar şey kesiyoruz biz.
Ne kesiyorsun? Kafa kesiyorsun bence bununla.
Yok vallahi memur bey, öyle bir şey yok.
Sus. Yalan atma. Şuna baksana. Bununla insan öldürürler insan. Bak şuradaki koyuncağa ne yapacak bak. Görüyor musun? Enes Bey.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Polis kaldırın ellerinizi.
Oğlum bunu ikinci yapışı.
Kaldırın vallahi öldürürüm ha.
De polis arabaya binelim. Işığımızı da yakalım. Bir şekilde geçelim. Gir bakalım şu arabaya. İlk suçlumuzu yakaladık Enes. Ha, şurada birkaç gün yat da bakalım aklın başına gelsin kaçakçılık neymiş. Kapısını kapat. Hadi gidelim Enes araba. Enes bindin değil mi?
İçerideyim kardeşim, bu sefer içeride.
Lan benim dükkanda orada ne var lan? Ne bileyim, yürü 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 gidelim bakalım.
Allah şimdi ayva yedik.
Dur bakalım polis, ne arıyorsun sen burada? He? Bu araba ne? Bu lastikleri nereye götürüyorsun?
Bura benim dükkan ya.
Ha, burası senin dükkan mı? Bu arada kaşlarınız çok güzelmiş. Baş döndüren dolgun kaşlarınız var.
Teşekkür ederim.
Sen demek ki dükkanından bu araba malzemelerini götürüyorsun he? Oğlum bari damacanayı bıraksaydın lan.
Ne damacanası? Onu da başka yere götürüyorum ya. Dükkan benim değil mi? İstediğimi yaparım.
He, dükkan senin demek ki. Anladım anladım.
He, ne oldu ki?
İşte yok ya işte tamam tamam o zaman seninse gidelim.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Oğlum dükkanın yarısını soymuşlar. Bari tam nereye götürdüklerini görelim.
He, tamam tamam.
Şöyle gizli bir yere gidelim.
Kerizleri nasıl kandırdım ama? Bir de benimle dalga geçiyor kaşlarımla. Baş döndüren dolgun kaşlarmış. Tabii kaşlarım mükemmel. Neyse. Şunu da koyalım. Hakikaten su sebili de birazcık abartı oldu. Çalarsın da su sebilini, damacanayı da çalmazsın. Neyse gidelim artık. Bir çalıştır motoru. Hadi. Hah. Hadi bakalım.
Bak bak sen şuna görüyor musun Enes?
Kardeşim botla uzaklara götürecekler.
Önce kafalarına bir böyle sis bombası atayım da ne olduklarını bir kafaları bir karışsın şöyle. At abi at abi şöyle. Ha? Şöyle tamamdır.
<coughs> Ne oluyor be? <coughs>
Ha? Şimdi gelin bakalım buraya. Ne arıyorsunuz lan siz benim dükkanımdaki malları çalarak nereye gideceğinizi sanıyorsunuz ha? Öl bakalım sen de. Ah be. Arkadaşlar şuna bakın be. Araba tekerleklerinin hepsini buraya yükleyip götüreceklermiş. Şimdi hop şunu şöyle ön tarafa getirelim. Şuradan bin bakalım şuna. Aha. Çalıştırdık. Oha Enes şuna bak.
Oha fakir, nasıl sürebiliyorsun lan?
Oğlum şuradaki motor sayesinde. Bunu da karakola götürelim. Arada biz kullanırız bunu.
Tamam kardeşim, hadi gel fazla açılma.
Tamam tamam geliyorum. Şu kutuların içinde ne varmış bakalım, bizden başka ne çalmışlar bir görelim. Allah.
Ne yaptın lan?
<laughs> Patladı.
Aferin aferin, maşallah dedin 2 gün yaşamıyor lan.
Ne yapayım oğlum ya, nazar değdi git. Silahlar. <gasps> Baksana şunlara. Ana. Oğlum bunun içinde yalnız köpek sesi geliyor.
Ne? Nasıl?
Vallahi bakayım bir. Ana dur açayım şunu bir. Tında ya. Aç bakalım. Anam vay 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 oy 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 bu ne?
Fakir o ne?
Yavru köpekçik. Arkadaşlar bunu sahiplenelim mi? Sahiplen diyenler şu an beğen tuşuna basıp yorumlara bir yazsın ya da sahiplen yazsın arkadaşlar. Hadi bakalım kimler sahiplenmemi istiyor? Arabamıza götürelim. Hadi gidelim eve doğru. Şimdi gel buraya köpekçik. Şuraya koyalım. Gel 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 gel. Şurada dur tamam mı? Enes amcanla bizi koru, anladın mı? Nasıl da cevap veriyor görüyor musun Enes? Arkadaşım artık gece devriyesi de güzel bir dinlenmeye geçme zamanı geldi.
Efendim, efendim. İstediğiniz malları çocuklar getirirken polislere yakalanmış. Duyamadım da.
Efendim malzemeler yok. Polislere yakalan.
Oğlum, bunu sen yönetmiyor muydun?
Evet efendim, çok üzgünüm.
Bence hataya yer olmaz.
<laughs> Oğlum gidin, hangi polis yakaladıysa o polisleri bana getirin. O özel köpek benim. Anlaşıldı efendim. Girin çocuklar. Hadi gelin içeriye alalım şu adamı. Ses çıkarmayın fazla.
Patronun dediği gibi alın çıkın. Sakin, sakin, hızlıca.
Gir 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 gir, koş koş koş. Ses çıkarmayın fazla. Hadi gelin içeriye alalım şu adamı.
Patronun dediği gibi alın çıkın.
Hadi gelin içeriye alalım şu adamı. Ses çıkarmayın fazla.
Lan ne oluyor be?
Gel lan buraya.
Lan bırakın beni. Neredeyim ben be?
Fakir, kalk.
Lan ne olmuş ona? Ne yaptılar Enes üstündekine?
Lan dur be, öf öf, bornozum. Banyodayken beni aldılar.
Ne? <laughs> Ne? Banyodan kendimi... Oğlum beni uyurken aldılar ya.
İyi, gene senin üstün var. Ben böyle çıktım lan.
Ana! <laughs> No. Burası ne? Bu ne oğlum? Creeper kafası mı? Bu ne? Allah! Oh, bu ne? Bu da zombi kafası mı? <gasps> Herobrine. Bunlar gerçek Herobrine kafası mı Enes?
Bilmiyorum kardeşim, bilmiyorum.
Şşt, görevli. Şşt, sen hizmetli. Ne deniliyor sana be?
Bana mı dedin?
Sana dedim.
Patronu kızdırmayın. Eğer kızarsa çok kötü şeyler olur.
Kızarsa çok kötü şeyler mi olur? Biz polisiz, polis. Polisi kaçırmak ne kadar ceza verir biliyor musunuz? Şşt, sen patron herhalde, şu patron. Patron seninle konuşuyorum, bana bak. Beni duymuyor bu herhalde. Sahar'ın teki herhalde ya.
İşim bitti. Şimdi size dönebilirim. Nerede kalmıştık?
Ne? İmdat! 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 Aa, kolumu ne yaptın seni pis canavar?
<laughs>
Yardım edin!
Fakiri bırak pis canavar.
Bu kurt sesi de ne? Bu canavar ne çocuklar, saldırın.
Ana bu ne be?
Ne oluyor be Enes, bir şey göremiyorum.
Büyülü kurt, demek sahibini buldun. Sahibin bendim ama gittin başkasının sahibini buldun. Gel buraya, seni öldüreceğim. Benim olamazsan kimsenin olamazsın.
Ne? Küçük yavru kurt buna mı dönüştü? İnanılmaz. Beni kurtar, beni kurtar, beni kurtar.
Fakiri kurtar. Öldür şu adamı. Aha, öldürdü. Beni çıkar. Hadi çıkar bizi buradan. Hop. Oha atla. Hadi. Hadi. Oh, tamamdır. Şuradan da. Helal. Şimdi sıra fakirde. Fakir de böyle çıkar.
Yavaş yavaş yavaş, zaten kolum yok. Allah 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 Allah. Ne yapacağım şimdi ben bu kolsuz nasıl gideceğim? Allah Enes kolum Direkt hastaneye götür beni.
Gel gel yukarıdayım.
Fakir Bey ucuz atlaşmışsınız, yoksa kolunuzu kaybedebilirdik ama hemen diktik. Sizi kurtaran sanırım Enes Bey.
Evet, Enes Bey beni kurtarmasaydı cidden çok sıkıntılı günler beni bekliyordu ama çok teşekkür ederim. Asıl kahramanımız aslında burada. Ama doktor olduğu için fazla dikkat çekmemeli değil mi? Şuna bakın, şunun tatlılığına bakın. Arkadaşlar bundan sonra hep yanımızda kalsın mı? Kalsın diyenler şu an iki yazsın bakalım yorumlar arkadaşlar. Kimler izliyor bakalım. Değil mi tatlı köpekçik? Senin içinde ne güçler varmış ya. Neyse arkadaşlar şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, ailemize katılmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay. Bak o da size bay bay diyor.
Bay bay arkadaşlar.